Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kabak yoğurtlaması var. Bu tarifim özellikle ana yemeklerde çok güzel bir tamamlayıcı oluyor ve bu tarif tam bir diyet yemeği diyebiliriz. Kabak yoğurtlaması tarifi için iki adet kabağımız var. Öncelikle kabaklarımızı bir güzel yıkıyoruz. Ben kabakların kabuklarının soyulması taraftarı değilim. Kabakları ister jülyen doğrayabilirsiniz, isterseniz benim gibi rendeleyebilirsiniz. Rendelediğim kabaklarımı tencereme alıyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Kısık ateşte kabaklarımı pişirmeye alıyorum. Kabakları kısık ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Kabaklar suyunu bırakıp çekince kabaklarımız olmuş demektir. Kavrulan kabaklarımı soğumaya bırakıyorum. Kabaklarımız soğurken de yoğurdumuzu hazırlayalım. Süzme yoğurdumuzun içerisine iki adet sarımsak ekliyorum. Kabak yoğurtlaması için süzme yoğurt çok güzel oluyor. Ben burada beş altı kaşık süzme yoğurt kullandım. Eğer ki süzme yoğurdunuz yoksa yoğurdumuzun katı tarafından da kullanabilirsiniz. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben burada yarım çay kaşığı tuz kullandım. Süzme yoğurduna isteğe bağlı dereotu, nane de kullanabilirsiniz. İsterseniz benim gibi üzerine de ekleyebilirsiniz. Soğuyan kabaklarımın üzerine hazırlamış olduğum yoğurdu ekliyorum ve karıştırıyorum. Yapması kolay, çok pratik, lezzetli bir salata tarifi. İster diyet yemeği olarak kullanın, ister salata olarak. Gerçekten bu tarifi çok seveceksiniz. Evet, servise hazır. Üzerine istediğiniz baharatla süsleyebilirsiniz. Dereotu, nane de ekleyebilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldik. Kabak yoğurtlama tarifi burada bulunsun istedim. Ben kanalımdaki bütün videolarımı kızım için onun yapabileceği şekilde özenle hazırlıyorum ve kanalımda paylaşıyorum. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.